Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Amin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Değerli kardeşlerim, evvela bizleri yaratan, yaşatan, bize rızık veren, bizi mübarek Ramazan ayına kavuşturan Rahman, Rahim olan Yüce Allah'a hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun. Saniyen Allah'ın Habibi, ümmetini çok seven sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat olsun, selam olsun, aline ve ashabına selam olsun. Kardeşlerim, bu sohbetimizde sizlere oruç ibadetinin bir irade ve sabır eğitimi olduğundan bahsetmeye çalışacağız. İlk olarak orucun mahiyeti ve önemi hakkında kısaca değinmek istiyorum.
Oruç ibadeti İslam dininin 5 temel esası arasında yer almaktadır. Oruç kelimesi Kur'an-ı Kerim ve hadislerde Arapça olarak savm ve sıyam şeklinde geçmektedir. Arapçada savm kelimesinin manası bir şeyden uzak durmak, bir şeye karşı kendini tutmak, engellemek anlamında kullanılır. Savm kelimesinin fıkıhtaki manası ise imsak vaktinden, yani sabah namazının giriş vakti olan tan yerinin ağarmasından başlayıp güneşin battığı iftar vaktine kadar bir amaç uğruna ve bilinçli olarak, yani oruç tutma niyetiyle yeme, içme ve cinsi münasebetten uzak durmak demektir. Oruç ibadetinin farziyetini bildiren ayet-i kerime şudur. Yani bizi bu ibadeti ifa etmekle yükümlü kılan ayet-i kerime. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu kütibe aleykumus siyamu kema kütibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler! Sizden öncekilere olduğu gibi size de oruç tutma farz kılınmıştır. Umulur ki bu sayede takvalı olursunuz. Bu ayet-i kerimeden şunu anlıyoruz ki, oruç ibadetinin tevhid ölçüsündeki ilahi dinlerde oruç geleneğinin var olduğunu, bize de farz kılındığını ve bu oruç sayesinde müminlerin özelliği olan takva sahibi kullardan olabileceğimiz ifade edilmektedir. Kardeşlerim, oruç ibadeti malumunuz hicretin 2. yılında farz kılınmaktadır. Farziyetini bildiren bu ayetlerden hemen sonraki ayetlerde Cenab-ı Allah insanlar için bir hidayet kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'in indirildiği Ramazan ayından bahseder ve akabinde فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ, yani her kim bu aya ulaşırsa oruç tutsun buyurulmaktadır.
Peki biz oruç tuttuğumuzda hangi hasletleri kazanırız? Neleri öğreniyoruz? Evet, konumuz gereği bunun üzerinde dikkatleri yoğunlaştırmamız gerekiyor. Değerli dinleyenler, oruç ibadetinin bize kattığı en önemli şeylerden birisi irademizi eğitmesi ve güçlendirmesidir. Diğeri de bir hedefe ulaşmanın ve başarmanın en önemli anahtarlarından birisi olan sabrı öğretir. Evet, irade neydi? İradenin tarifine baktığımızda kısaca harekete geçme gücü ve yeteneği olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu insanoğluna verilmiş bilinçli bir seçme gücüdür. Bundan dolayı da kişiyi sonuçlarından sorumlu hale getiren ahlaki bir ilkedir irade. Evet, kişi fiillerinden, davranışlarından sorumlu tutulabilmesi için iyiyi veya kötüyü tercih etmek konusunda hür olması gerekir. Yoksa imtihanın bir anlamı kalmıyor. Peki iradenin hür olması ne demektir kıymetli kardeşlerim? Hür bir iradeye nasıl sahip olacağız? İradeyi özgür kılmanın yolu, değerli kardeşlerim, onu nefsin kölesi, nefsin esiri olmaktan kurtarmaktır. Evet, bu da nefsi terbiye etmekten geçmektedir. Nefsini arzularının esiri olmaktan kurtarana Yüce Allah cenneti vaat ediyor. Nitekim bir ayet-i kerimede وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. Kim de Rabbinin huzurunda duracağından korkar ve nefsini arzularından alıkoyarsa فَاِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. Şüphesiz cennet onun sığınağıdır buyurmaktadır. Bir başka ayet-i kerimede kad efleha men zekkâhâ. O nefsini günahlardan tertemiz yapan muhakkak kurtulup umduğuna ermiştir. Ve kad hâbe men dessâhâ. Onu günahlarla örtüp gömen de elbette ziyana uğramıştır.
Değerli kardeşlerim, nefsin istekleri bitmez. Nefsin arzuları ve alışkanlıkları insan için öldürücü birer zehirdir. Bu yüzden nefsin dizginlerini elde tutmak zorunludur. Çünkü Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. İnnen nefse leemmâretun bissû. Yani nefis her daim kötülüğü emreder. Evet, nefse verdikçe büyüyen, büyüdükçe isteyen bir özelliğe sahiptir. Nefsin isteklerini kontrol altında tutabilmenin en güzel yolu, değerli kardeşlerim, onu aç ve susuz bırakmaktır. Yani oruç tutmaktır. İşte oruç ibadeti iradeyi nefsin kölesi olmaktan kurtaracak yegane ibadetlerden birisidir. Oruçlu kimse sabahtan akşama kadar nefsinin arzularına set çekmekle, günah fırtınalarına direnmekle muhkem bir kale gibi irade ve tahammül gücü kazanır. Evet, oruç tutmakla ben nefsime teslim olmamayı öğreniyorum. Evet, oruç tutmakla ben aç kalabiliyorum, susuz kalabiliyorum. Rabbimin helal kıldığı bazı şeylerden kendimi uzak tutabiliyorum. Evet, oruç ibadetinde diğer ibadetlerden farklı olarak şu özelliği karşımıza çıkmaktadır. O da kendimize mübah olan bir şeyden kendimizi tutmamızdır. Bakınız, haram olan bir şeyi geçtik, helal olan bir şeye karşı kendisini otokontrol eden, iradesini güçlendiren ve davranışlarını yönlendiren bir ibadetle Cenab-ı Allah bizleri mükellef tutuyor. Peki bunu biz niçin yaparız kıymetli kardeşlerim? Sırf Cenab-ı Allah emrettiği için. Cenab-ı Allah bunu bizden istediği için. Şimdi kendi kendimize soralım. Sonraki süreçte de, yani hakkıyla tutulmuş bir aylık Ramazan orucundan sonraki hayatımda Diyelim ki ben kendime helal olan bir şeye karşı bu otokontrolü sağlıyorsam, kendimi tutabiliyorsam, haram ve günah olanlara karşı niçin daha güçlü bir duruş sergilemeyeyim? İşte kıymetli dinleyenler, burada irade eğitimi öne çıkıyor. Peki bu irade eğitimini genelleştirebilir miyiz? Veya şu soruyu şu şekilde soralım. Ramazan ayının bu eğitici yönünü düşündüğümüzde evlatlarımızı da bu mevsimden yararlanarak onları oruca alıştırmak suretiyle onların irade eğitimlerine bir katkı sağlayabilir miyiz? Cevap, elbette sağlayabiliriz kıymetli kardeşlerim. Bakınız, 1970 yılında Batı'da Walter Mischel adında bir adam tarafından yapılan bir deneyden bahsetmek istiyorum. Bu adam 4 ila 6 yaşları arasındaki anaokul çağındaki çocukları kendilerini kontrol etme, duygularını yönetme ve becerilerini ölçmek amacıyla onları topluyor. Adam elinde oldukça baştan çıkarıcı bir çikolatayı göstererek kendilerini bu çikolatayla bir müddet baş başa bırakacağını ve kendisi dönene kadar çikolatasını yemeyenlere bir çikolata daha vereceğini, ancak çikolatasını yiyenlere vermeyeceğini söylüyor. Tabii çocuklardan bazısı dayanamayıp çikolatalarını yediklerini, bazıları da iradesini kullanarak adamın dönmesini bekleyip bir çikolata daha alabilmek için yemedikleri gözlemleniyor. Bu deneye tabi tutulan çocuklar arasında ilerleyen yıllarda şöyle enteresan bir fark ortaya çıkıyor. İradesini kullanabilen çocukların kullanmayanlara göre ilerleyen yıllarda daha başarılı oldukları, daha sağlıklı bir vücuda sahip oldukları, madde ve alkol gibi bağımlılık riskleri daha az oldukları ve sosyal aktivitelerde daha iyi oldukları ortaya çıkıyor. Değerli kardeşlerim, bu çalışma bize neyi gösteriyor? Bu çalışma bize daha çocukken bile iradeye sahip olabilmenin ne kadar önemli olduğunu bizlere gösteriyor.
Bir de bunu bizim açımızdan düşündüğümüzde bizim İslam geleneğindeki daha küçük yaştan itibaren ibadet alışkanlığımız, erdem alışkanlığımız, bir de irade üzerine oruç özelinde çok güzel bir eğitimimiz var aslında. Evet, Ramazan ayı zaten başlı başına orucuyla, sahuruyla, iftarıyla, teravihiyle bir arınma, bir terbiye ve eğitim mevsimidir. Onun için bu manada Ramazan ayında oruç ibadetinin bize kazandırdığı en önemli değerlerden birisi kıymetli kardeşlerim, irade eğitimi ve nefis terbiyesidir. Evet, bununla beraber oruç ibadetinin bize kazandırdığı diğer bir değer ise sabırdır. Efendim, hayat insan için rahat ve neşeli günlerin yanında bazen de sıkıntı, zorluk ve belalarla dolu olduğunu biliyoruz. İşte bu zorlukları atlatmanın, bir hedefe ulaşmanın ve başarmanın en önemli anahtarlarından birisi sabırdır. Orucun kattığı değerlere sabretmeye çalışan kişi hayatın sıkıntılı dönemlerini oldukça kolay atlatacaktır ve başarısının doruğuna ulaşacaktır. Bu yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde oruç sabrın yarısıdır buyurarak insanın sabır eğitiminde orucun ne kadar önemli olduğunu bizlere gösteriyor. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruçlu kimsenin çirkin, kötü ve kaba söz söylememesini, insanlarla dalaşıp kavga etmemesini tavsiye ettikten sonra karşı taraftan buna benzer saldırı ve hakaretler gelirse kendisini tutup ben oruçluyum demesini isteyerek oruçla sabrın ne kadar özdeşleştiğini ortaya koymuştur. Kardeşlerim, haz ve hız çağında yaşayan gençlerimizin, evlatlarımızın eğitiminde bu ayın bereketinden de istifade etmek suretiyle bu ayı fırsata dönüştürmemiz gerekir. Oruç ibadeti bu manada bizim için bir nimettir. Daha küçük yaştan itibaren evlatlarımızı ibadetlere bıkmadan ve bıktırmadan alıştırmalı. Onların tırnak içerisinde hata yapabileceklerini göz önünde bulundurmak suretiyle tedrici bir metotla kolaydan zora doğru bir yol izleyerek hem kendi irademizi hem de çocuklarımızın iradelerini güçlendirmenin yollarını aramalı ve bu yönde gayret göstermeliyiz. Rabbimizin sözüyle bitirelim. O nefsini tertemiz yapan muhakkak kurtulup umduğuna ermiştir. Onu günahlarla örtüp gömen de elbette ziyana uğramıştır. Kardeşlerim, nefsini günahlardan arındırıp kurtuluşa erenlerden olmak ümidiyle Allah'a emanet olunuz. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.